Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle hızlı ve sağlıklı çıkartma işlemi yapacağız. Burada çıkartmanın kastım hızlı bir şekilde tırnağa zarar vermeden çıkartma işlemi. Öncelikle adımlarımı göstermek istiyorum. Önce A noktasıyla başlayıp B noktasına gideceğim ama tamamen frezam tırnağa paralel ve yatay. Daha sonra C noktasından aşağı doğru inerek D ile kapatacağım. Şöyle başlatıyorum.
Şu anda tek el için harcanan süre 3 dakika 16 saniye. Tırnakta neredeyse %20'lik kısmını bırakarak tek elin çıkartma işlemini yaptık. Burada ufak bir kurumamazlık vardı. Ojenin içi kurumamış. Ondan dolayı biraz makinemde tıkanma oldu. Onu da şu şekilde portakal çubuğumuzu alıyoruz. Üzerine yapışmış olan oje kısmını portakal çubukla temizleyebilirsiniz. Şimdi diğer ele başlayacağım. Toplam iki el için ayrılan süre bu sizlere anlatmamla birlikte 7 dakika oldu. Normalde 5 dakikada bitiyor. Burada yapılması gereken malzemenin fazlasını, yani %80'lik kısmını makineyle çıkartıp kalan kısmını yine törpü yardımıyla üzerine pürüzsüzleştirerek devam edebilirsiniz. Burada daha önce jel çalışması olduğu için tırnakta bıraktım. Herhangi bir atma olmadığı için üzerine güzelce törpü yaparak şeklini vererek bir sonraki işlemi bu şekilde yapacağım. Burada kalan oje kısımlarını da makineyle ucuyla girerek tırnağa zarar vermektense şöyle törpü 180 grit törpü ya da 240 grit törpü yardımıyla şöyle çıkartabilirsiniz. Törpü hiçbir şekilde deriye yaklaşmaması gerekiyor. Şöyle 45 derece gibi tutuyoruz ve aşağı doğru alana odaklayarak, üstte olursa da eğer şöyle hafif dik tutarak odaklayarak çıkartıyoruz. Daha fazla bilgi için kanalıma abone olmayı ve videolarımı kaçırmamak için de niye tıklamayı? Böyle şey oluyor.
Zile.
Heh. Zile tıklamayı unutmayın. <laughs> Çok iyiydi bu.